Duydunuz mu, gördünüz mü?
11:54 oldu saatlerimiz ve Şanlıurfa'da Ramazan gelenekleri diyeceğiz. Efendim, yıllar önce bir Şanlıurfa seyahatimizde Şurkav'ın düzenlediği etkinlikler dolayısıyla tanıştık. Araştırmacı yazar Sayın Abuzer Akbıyık. Belki yaklaşık 30 sene oldu, belki de daha fazlası. O günden bugüne sağ olsun hem yayınlarımızda hem bir dost olarak her zaman yanımızda. Bugün de program davetimizi kırmadı, yayınımıza katıldı. Hoş geldiniz Sayın Abuzer Akbıyık.
Çok teşekkür ederim Fatih Bey.
Efendim, mübarek Ramazan ayındayız. Bugün dördüncü gününü yaşıyoruz. Urfa'da hep derler Ramazan bir başka yaşanır. Oranın gelenekleri, görenekleri, ruhaniyeti, insanda yarattığı o kutsi duygular çok daha farklı olsa gerek. Tabii ki bir peygamberler şehri olmasının bunun üzerinde çok büyük etkisi var. Ama sadece bu mu? Hem mimarisi hem insanların o engin gönüllülüğü ve oruç tutanlara, ibadet edenlere karşı hoşgörüsü çok daha farklı yaşanıyor burada. Sizden dinleyelim, Şanlıurfa'da Ramazanlar nasıl karşılanır, neler yapılır? Bu kutsal aya, bu mübarek aya insanlar ruhen, bedenen kendini nasıl hazırlar?
Öncelikle bizi dinleyen herkese sağlık, huzur, mutluluk, başarı dileklerimle hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Amin efendim.
Şanlıurfa öncelikle Peygamberler şehri dedik. Biraz bundan bahsedip ondan sonra konuya gireyim. Bildiğiniz gibi Göbekli Tepe'de yapılan kazıda Urfa 11.500 yıl öncesine ait kalıntılar bulundu. Yine bugünlerde pek kamuoyunun bilmediği Karahantepe'de kazılar yapılıyor. Orada da yine bu tarihlere dayanan bulgular bulunuyor.
Ve buna benzer tam 7 tepenin varlığı saptanmış.
Yani buradan evet.
Sırayla bunlar kazılacak efendim.
Yani buradan Urfa'nın kadim kent olduğu, tarihinin çok eskilere gittiğini, dünyanın ilk mabedinin burada kurulduğunu öğreniyoruz. Hatta dünya tarihi yeniden yazılıyor desek abartmış olmayız. Rivayete göre Hazreti Adem Harran Ovası'nda tarımla uğraşmış. Yine ünlü tarihçi Ebu'l-Farac'a göre Urfa, Nuh tufanından sonra kurulan ilk şehir. Peygamberlerin atası Hazreti İbrahim Urfa'da doğmuş. Nemrut'la mücadelesini burada yapmış. Yine Şanlıurfa'da sabrın timsali Hazreti Eyyub'un mağarası var. Yaşadığı yerdir burası.
Yine Şanlıurfa'da Hazreti Şuayb, Hazreti Lut, Hazreti Musa, Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup, Elyasa, Hazreti Circis yaşamış. Hazreti İsa'nın kutsadığı bir şehir Şanlıurfa. İşte bu nedenle pek çok peygamber yaşadığı veya burada konakladığı için Şanlıurfa'ya Peygamberler Şehri deniyor.
Evet efendim.
Bu yönüyle baktığımızda mesela Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra en kutsal şehirlerden biri. Bu bakımdan bu kadar kutsiyet atfedilmiş bir şehirde tabii ki Ramazan farklı yaşanıyor. Mistik havası, huşu içinde kılınan teravihler, bülbül sesli hafızların okuduğu mevlidler, menkıbeler, Halil İbrahim bereketiyle iftar sofraları ve bu sofralarda çok çeşitli yemekler Urfa'da bu geleneklerin çok farklı yaşanmasına neden oluyor.
Evet efendim.
Bunu yaşamak isteyen de pek çok kişi Ramazan'da Urfa'ya geliyor. Tarihi yerleri, peygamberlerin makamlarını ziyaret ediyor.
Evet, Ramazan gelmeden önce nasıl hazırlardı kendini Şanlıurfalı bu mübarek aya? Neler yapardı? Ev kadınları, ne tür hazırlıklar yaşanırdı?
Evet, tabii ki Ramazan ayından önceki aylar da aslında kutsal aylar ama tabii Ramazan'a gelinceye kadar kadınlar başta olmak üzere böyle önce evlerinde köklü temizlikler yaparlar. Ramazan'da yenecek ekmekler hazırlanır. Erkekler Ramazan öncesi evin eksikliklerini tamamlar. İşte pul biberinden salçasına kadar Urfa sade yağını, zeytini, peyniri, çünkü bunlar evin temel ihtiyaçları. Bunları öncelikle zahiresindeki eksikliklerini alır.
Ve özellikle isot, değil mi?
Bir de elbette ki tabii isot, çünkü çiğ köftenin içine katılan bir yiyecek.
Çiğ köfteler için.
Ayrıca da pek çok yemekte kullanılıyor, lezzet katıyor. Yine tabii burada bizim külünçe dediğimiz hamurunu evlerde hazırlanır. Bunlar daha sonra kehke fırınları denirdi eskiden. Bu fırınlara gönderilip hazırlık yapılır ki bunlar sahurda hani hazır bir yiyecek olarak kullanılsın diye. Bunun içerisine özel külünçe dermeni dediğimiz işte tarçını, malhabı, bunlara koku vermesi için özel bir şeyler kullanılır. Yine külünçe ile birlikte tabii çay, peynirle sahurda yemek yenir. Yine eskiden, tabii şimdi o yok ama eskiden özel bir simit yapılırdı. Urfa diliyle haşhaş kehke.
Yani simit denirdi ve onlar mahallede satardı. Bizim çocukluğumuzda çok hoşumuza giderdi. Bir de bunlar şekerli kehke dediğimiz, üzerine şeker dökülmüş olan simitler bilhassa Ramazan'a özel yapılır ve mahallelerde satılırdı. Hatta böyle bağırırlardı işte kazlar, ördekler, böyle kaz şeklinde, ördek şeklinde simitler. Çocukluk dönemimizde hatırımızda kalan Ramazan'la ilgili güzel anılar olarak hatırımızda şu anda.
Efendim ilk orucunuzu hatırlıyor musunuz Sayın Akbıyık?
Bizde oruç tutma küçüklükten itibaren başlar. Nedeni şöyle, işte hacı benim babam, annem hacı.
Maşallah.
Dolayısıyla çocuklarına oruç tutturmak için çok gayret sarf ederler. Böyle akıl baliğ olduğu dönemden itibaren hatta önce yarım tuttururlar. Yani böyle tutamayacak derecede olunca işte derler ki sen çocuksun, sen yarıya kadar tut, öğlene kadar tut falan.
Tekne orucu.
Ondan sonra bize hediye verirler. Ta aklımız başımıza geldiğinde ne diyelim artık 10-11 yaşından itibaren oruç tutmaya başlamışızdır. Çünkü oruç tutan çocuklar da aile içerisinde daha fazla sevilir, daha fazla hediye verilerek teşvik edilir. Bu nedenle de herkes oruç tutmaya gayret ederdi. Biz de onlardan biri olmaya çalıştık. Hatta eskiden iftarın başlangıcı Ulu Cami'de bir top atılırdı. Dolayısıyla bizler de elimize diyelim ki işte simitlerimizi alıp dama çıkardık. O topun atılmasını böyle heyecanla beklerdik. Aha, atıyor atıyor, böyle havaya önce bir ışığı yayılırdı. Sonra top sesi gelirdi. Hemen elimizde olan ne varsa onu yiyip işte suyu içmeye ve orucumuzu böyle bir sevinçle, bizim için ayrı bir sevinç kaynağıydı küçükken oruç tutmak.
Evet efendim. Hakikaten öyle. Çocukluk çağı oruçları unutulmaz hiçbir zaman. Tabii ki iftar vakitleri özellikle Balıklı Göl ve çevresi tam bir panayır yerine dönüşür. Halen de bu gelenek devam eder. İnsanlar yer sofralarına kurar iftarlıklarını. Birbiriyle paylaşır. Gruptan gruba ikramlar gönderilir. Hep beraber iftarlar açılır ve bu coşku sahur vaktine kadar devam eder Urfa'da. İftarla sahur arasında neler yapılır, sizin hatıralarınızda neler var acaba?
Evet. Bizim buradaki sofralara Halil İbrahim sofrası deniyor.
Evet.
Halil İbrahim bereketi deniyor. Bildiğiniz gibi Halil İbrahim peygamberin misafirperver ve cömert davranışları bilinen bir, anlatılan, bilinen bir gerçektir. Öyle ki Hazreti İbrahim misafir olmadığı zamanlar sofraya oturup yemek yemezmiş.
Kurduğu sofralarda da evinde hiçbir şey eksik etmez ve kapısına gelen, evine gelen kimseyi boş çevirmezmiş. Bu nedenle buradaki sofralara bereketli Halil İbrahim sofrası deniyor.
Evet.
İşte sizin söylediğiniz gibi akşam herkes iftarını yapıp ondan sonra teravihe gider. Teravihten sonra bu defa orada çeşitli yerlerde tatlıların satıldığı veya ciğer kebaplarının son yıllarda diyelim. Çünkü ciğer kebabı aslında şu anda çok yaygın olsa da böyle tarihi çok eskilere gitmez.
Doğru.
Son zamanlarda bu ciğer daha yaygınlaştı. Biraz da turizmle alakalı bir şey. Bu ciğer kebabı yemeye, işte tirit yemeye veya işte tatlı Urfa kadayıfı yemeye bilhassa yazın havanın güzel olduğunda iftarla sahur arasında insanlar pek uymaz. Dışarıda Balıklı Göl etrafında, diğer şehrin güzel yerlerinde arkadaşlar bir araya gelir, sohbet eder, muhabbet eder ve bu arada işte dediğim gibi ciğer kebabı yer veya tirit yer veya işte tatlılar yer. Tabii esas ana yemekler mevsimine göre değişmekle birlikte iftar sofralarında olur. Mesela çiğ köfte iftar sofrasının değişmez bir yemeğidir.
Mutlaka çiğ köfte olur iftar sofrasında.
Yani evet, olmaya şu anda da biz mesela sofram çünkü hem lezzetli hem sağlıklı. Şu andaki tıpla ilgilenen alimler de bunu böyle izah ediyor. Çiğ köfte hem lezzetli hem de sağlık açısından yararlı. Biz de bilhassa Ramazanlarda çiğ köfteyi soframızda bulundurmaya çalışıyoruz.
Hatta bir mani var bunun için söylenen, değil mi Sayın Akbıyık?
Tabii buna göre
Bilinen bir mani var.
evet, evet,
Çiğ köfte başın tacı, tez yoğur gelin bacı, ayran onun ilacı, değil mi?
ayran onun ilacı.
O şekilde söylenen bir manimiz de var.
Evet, tabii manilere konu olmuş. Çünkü bildiğiniz gibi çiğ köfte sadece Ramazan'da değil, sıra gecelerimizin de değişmez bir yemeği.
Evet, sıra geceleri dediniz, oraya bir virgül koyalım. Acaba Ramazan'da bir değişime uğrar mıydı sıra geceleri, yoksa ara mı verilirdi? Nasıl yapılırdı sıra gezmeleri?
Sıra gezmesi tabii haftalık olduğu için genellikle eğer ki Ramazan'a denk gelmişse devam eden arkadaşlar da olurdu. Ve onun da yemekleri yazın bilhassa mesela biz kendimizi söyleyeyim. Arkadaşlarımızla böyle yakın yerlerde, Karaköprü'de, işte bağ evinde veya şurada böyle daha mükellef bir sofra için kebaplar yapmak üzere soframızı kurardık. Yani sıra gecesi Ramazan'da da devam eden geleneklerimizden biriydi. Burada yemeklerden bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Tabii pirinç pilavı, bulgur pilavı, işte bilinen fasulye, bamya gibi mevsimine göre. Urfa'da önemli yemeklerden biri boranı denen bir yemek vardır. Bu hanımların maharetle yaptığı bir yemektir. Yine kazan kebabı, işte kabakla ilgili oturtma, dolma, yaprak sarması gibi. Yine tepsi kebabı, çölmek dediğimiz, bir de lahmacun malum. İşte Ramazan sofralarını süsleyen yemeklerden birkaçı.
Evet, tatlılardan neler var hatıralarınızda, aklınıza gelen tatlı çeşitlerinden hatırlıyorsunuz?
Tatlı, tabii Urfa'nın geleneksel şıllık tatlısı var malum biliyorsunuz. Kırtlevik denen bir tatlı var. Yine zingil, peynirli helva. Bunlar işte son zamanlarda tulumba tatlısı dediğimiz. Bunlar da bazısı evde yapar, yapabilenler, yapamayanlar dışarıdan temin ederek bilhassa kadayıf çok sevilen ve fazlaca tüketilen bir tatlı olarak sayabiliriz.
Evet, yapımcı arkadaşımız Ayşegül Hanım'ın bir itirazı oldu. Zingille kadayıf bizimdir diyor, Diyarbakır'ındır diyor, Urfa'nın değil diyor. Siz ne dersiniz?
Şimdi şöyle, bunun bu ara o zaman izah edeyim. Şimdi bazı yemekler ve bazı tatlılar sadece bir şehre ait değildir.
Evet, yöresel özelliğe sahiptir.
O bölgenin tatlılarıdır. Tabii ki burada yapılan bahsettiğim pek çok tatlı Mardin'de de var, Diyarbakır'da da var. Yani Adıyaman'da da var. Hatta Gaziantep'te var. O nedenle ortak bizim değerlerimiz olarak ifade edebiliriz.
Evet efendim, razı oldu bu ortaklığa <laughs> çünkü az önce somurtmuştu, şimdi gülmeye başladı. Demek ki razı oldu. Efendim son olarak Ramazan ayı bir ibadet ayı bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim ayı, mukabeleler okunur, teravih namazları kılınır. Ve bu Urfa'da o büyük camilerde çok daha farklıdır. Hatta Enderun usulü dediğimiz bütün bir cüzün okunduğu namazlar da kılınabiliyor. Bu konudaki görüşlerinizi yansıtarak bitirelim sohbetimizi.
Teravih namazı tabii Ramazan'a özel güzel ibadetlerden biridir. Yani pek çok kişi yıl boyu namaz kılmasa da teravihe gider. Biz de kendi gençliğimiz ve aklımızın bastığı dönemden itibaren teravihe gitmeye çalıştık ve burada camileri her hafta veya işte değişik camilerde kılmaya gayret ederdik. Diyelim burada sizin de bahsettiğiniz gibi cüzle kıldıran camiler vardı, Ulu Cami gibi. Veya daha hızlı kıldıran camiler vardı. İşte Urfa'da Dergah Camii, Döşeme Camii, Rizvaniye Camii, Hasan Paşa, Kara Meydanı, Tuzeken, Şehitlik Camileri gibi bu camiler tıklım tıklım dolur.
Herkes huşu içerisinde yatsı namazını, daha sonra teravih namazını, arada okunan salavatlarla huşu içinde kılar. Bu kişi yemek yedikten sonra adeta koşarak camiye gider. Yine cüz okunmasından bahsetmemiz gerekir. Urfa'da Ramazan ayının önemli etkinliklerinden biri de camilerde Kur'an-ı Kerim cüz okunması, yani mukabele okunmasıdır. Burada da sabahleyin, öğle veya ikindi namazından sonra hafızlar Ramazan ayın boyunca her gün Kur'an-ı Kerim'den bir cüzü okur. Bunu dinlemeye de insanlar gider, Kur'an-ı Kerim'ini açar ve o okunan cüzü dinler. Dolayısıyla ayın sonunda cüz bittiği zaman hatim yapılır.
İndirilir. Tabii.
Evet, tabii ben de Urfa'da bulunduğum dönem içerisinde oradaki meşhur hafızları dinlemek için her seferinde başka bir camiye, işte filan camide Cülha Mehmet Hafız var, filan camide Bozayınoğlu Halil Hafız var, Mahmut Hafız var, Sallambaş Ömer Hafız var, Şevki Hafız var gibi. Biz de sırf onları dinlemek için, çünkü bunlar hem makama hakim hem Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyor ve onu dinlemek insanlara ayrı bir haz veriyor. Biz de özellikle onları dinlemeye, hatta birkaç arkadaşla birlikte birlik olup onları dinlemeye giderdik.
Evet efendim.
Allah onlardan razı olsun.
Razı olsun. Efendim Şanlıurfa'da Ramazanları konuşmak saatlere sığmaz. Gerçekten çok farklı yaşanan bir şehirdir Şanlıurfa'daki Ramazanlar. Siz uzun yıllardır şehirden ayrısınız. Ankara'da yaşıyorsunuz. Son bir sorum olacak.
Evet.
Özlüyor musunuz Şanlıurfa'da yaşadıklarınızı?
Şimdi tabii ki insan vatanı, ana vatanı. Ana vatan ne demek? Anne, annesi kadar sevdiği bir yer.
Kıymetli demek.
Ben dolayısıyla ay olmasa da 2 ayda bir gidiyorum. O havayı teneffüs ediyorum. Böyle sabah erken kalkıp şehri dolaşıyorum.
Hasret gideriyorsunuz, değil mi?
Dolayısıyla o hasretimi gidermeye çalışıyorum. Ama özlem derken her zaman özlem insanın içerisinde var. Çünkü ana vatan anası demek yani.
Ahu gözlüm yine senden ayrıyam, taştan taşa başım vurup ağlayan. Dertli başa gelen hasret çekilir, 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 vay vay. Yine her gün efkarlıyam, gamlıyam, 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 vay vay. Yine her gün efkarlıyam, gamlıyam, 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 vay vay.